Merhaba, ben psikolog Rüya Dilara Yıldırım. Uyum süreci olarak ortaya çıkan travma sonrası belirtileri anlatacağım. Travmaya yol açan olay ortadan kalktığı halde olaya verilen tepkilerin ortadan kalkmaması travma kurbanlarının en önemli sorunudur. Yeniden deneyimleme denilen bu süreç, travma etkilerine bağlı olarak ortaya çıkan birçok belirti ve bozukluğun açıklanmasında kritik rol oynamaktadır. Bu süreçte kişinin yaşayabileceği sorunları, sıkıntı veren ve istenmediği halde zorla akıldan geçen anılar ve görüntüler, kabuslar ya da kişinin başa çıkmakta zorlandığı çok yoğun duygular olarak özetlemek mümkündür. Gündelik deneyimlerin, bilgilerin beyin tarafından işlenmesi sırasında sıkıntı verici yaşantılar ortaya çıkmaz. Beyin zaten normal hızında çalışırken onları zorlanmadan işleme kapasitesine sahiptir. Dolayısıyla travma sonrasında yaşanan bütün sıkıntılar ilk başta beynin travmatik olay nedeniyle normalden çok daha fazla sayıda ve yoğunlukta hücum eden uyarıcıları diğer bütün yaşantılar gibi işlemeye çalışmasının bir sonucu olarak ortaya çıkar. Bu durum uyuma yönelik bir sürecin yan etkileri olarak da değerlendirilebilir. Problem ancak işlenmesi gereken bilgileri zihninden değişik yollarla uzaklaştırdığı ve bu bilgilerin işlenmelerine engel olduğu zaman başlar. Travma deneyimlerinin neden oldukları yoğun ve dayanılmaz duygular nedeniyle bir savunma mekanizması olarak kişi değişik yollarla zihninden işlenmesi gereken bilgileri uzaklaştırabilir. Bu durumda hala işlenmesi gereken malzeme gündemde olur. Ama bilgi işleme süreci her seferinde yarım kaldığından kişi kendisini yoğun ve acı veren duygular, duygulardan kurtulmak için düşünceleri zihninden uzaklaştırmak, bilgi işleme sürecinin yarım kalması, travmatik olayla ilgili düşünce ve imgeler şeklinde bir kısır döngünün içinde buluverir.